Evet arkadaşlar, bugün sizlerle PlayStation'dan G T A oynuyoruz. Evet, çıktık evimizden. Arabaya binelim, motora binelim. Motora binelim. Arkadaşlar, bu arada bu bölümde market falan da soyacağız. Yeni bir silah, şöyle bir silahım var. Arabadan ya motordan göstereyim. Sniper'ım var, mermisi yok. Ondan sonra tabancam var. Ee, pompalı silahım var. Şöyle bir tarama silahım var, mermisi yok. Bir de küçük bir tarama silahım var, mikro S M G. Bu kadar. Şimdi nerelere gidelim? Biraz gezelim marketi, sonra soyarız. Böyle güzel bir araba alalım. Sonra markete soymaya gideriz. Güzel bir tane var mı? Ay. Benim arabamın aynısı var. Ya da değişiği. Var burada, yok. Değişiğiymiş. Neyse böyle gidelim. Motorla kaçarız olmazsa. Oo, bak bu olur. Bunu alalım. Kaçalım bunu. Biraz kaçalım. Tamam, şimdi market nerede onu belirleyeyim. Şuralarda olması lazım. Heh, şu. Şu market. Buraya gidiyorum. Öyle gideceğiz. Arkadaşlar ben market kapısının önüne gelince e, videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, markete ulaşmamıza çok az kaldı.
Tabii çarpamaz, çarpmazsak daha iyi olacak ama. Arkadaşlar burada da silah satıyorlar. Yani silah silah marketi. Ee, ammunition, ammunition. Yani ben öyle okuyorum yani. Ee, buradan da marketten sonra e, market markete gittikten sonra alırız buradan başka silah başka silahlar ya da mermi alırız. Evet arkadaşlar, market burada. Soyabileceğiz mi soyamayacağız mı ben de bilmiyorum. Bazen get up falan diyor ama. Ya çöksü ya, soyamayacağız. Neyse arkadaşlar, bir dahaki sefere. Bu benim paramı vermediği için öldürüyorum bunu. Kim sıkıyor bana? Karşıdan birisi mi sıkıyor? Neyse ben kaçayım. Aa, bu sıkıyor. Kaç kaç kaç. Şu, bu araba değil, bu araba değil. Heh, şu arabayı alayım kaçayım ben. Kaç kaç kaç.
Ama oradan mı oynuyorsun? Kaydedemiyor.
Evet arkadaşlar, yeniden başlattım videoyu. Şimdi polis inşallah bizi yakalamaz.
Dispatch, we got eyes on the target. Moving to engage.
İki yıldız olduk. Şurada keşke bir boşluk olsaydı, uçardık ya. Burada bir otopark yok mu ya? Market var mı? Belki sonra soyarız. Buralar ne? Ne var buralar? Mesela biz nasıl kaçacağız burada? Polis geldi. Şuradan gidebilirse. Aa, polis geldi.
Suspect last seen in a um, graphite Cheval fugitive.
Polis herhalde gelemez buralarda. Burada bir boşluk var sandım ya. Geri git ya. Çok kötü yaptık. Orada boşluk var sandım.
Dispatch, we have a visual.
Officers report a reckless driver on uh, Ginger Street in Little Seoul.
Ben kamerayı ama öldü. Lastiğimizi patlattılar.
Suspect last seen Ginger Street.
Arkadaşlar biz bence ölelim. Ya biraz daha mı çabalasak? Yok ölelim ya. Biraz uğraşayım ben yine de. Olmadı ya, uğraştım çok adama. Açacaklar. Şu ana kadar uğraştım kamerayı ayarlayayım. Dedim hemen açacaklar. Arkadaşlar şimdi burada birkaç adam var geride. Onlar, onları çarpıyorsunuz, sonra onlar bize karışıyor. Çarpalım, bir karışacaklar mı? Dövmeye başlıyorlar. Bir dokunsak bile. Tamam, buradalar mı? Ay, kamera yamuldu. Burada yoklar. O zaman kadar olmaları lazım. <coughs> Nasıl eksi yüzüm söyleyişiydi. Ben çıktım. Ha, şuradalar. Şunlar olması lazım. Yok ya. Her farklı hastaneye gelmiş. Arkadaşlar bir de bu, bu videoya <clears throat> bin like gelirse bir de abone olursanız ee, bir de PlayStation'da P E S oynayacağız. Araba yarışı falan oynayacağız. Ondan sonra ben Minecraft yükleyeceğim PlayStation'a. Minecraft oynarız. Çarpa çarpa gidiyorum bunlara. Çarpamadım. Şunu alayım.
Aşağı bu sefer de bir sürü insan öldürelim. Yine polis. Bu sefer de polisten kaçalım ama bir sürü insan öldürerek. Ya polis yakaladı ki ya. Geliyor ki yine polis.
Citizens report a four fifteen on um, Hayes Milton Parkway.
Çarptım ya. Abi çekil çekil. Silah sıkınca hemen çekiliyor tabi. Ya. Ya çok hızlı çek gidiyordum ya. Hızımı bozdu. Bu araba çok kötü.
Suspect doing seventy miles per hour in a uh, white Silverado muscle car.
Şu an çok iyi gidiyorum diyeceğim. Arabadan çıktım. Çıkmadım da uçtum arabadan. Arkadaşlar yeniden başlattım videoyu. Kamerayı kamerayı ayarlamam gerekiyordu diyeceğim. Polis geldi. Bu araba da çok yavaşmış. Yavaş da değilmiş çok da. Ay çok güzel araba geçti. Güzel arabayı geçtik az önce. Yine geçtik. Polisin şeyi koptu. Arkadaşlar ben o sniper'ı nasıl aldım diye sorarsanız, bir ara dört yıldız olmuştum. Beni yakalamaya helikopter geldi. Beni yakalamaya helikopter geldi. Helikopterdeki adamı vurdum. O aşağı düştü. Ondan aldım silahı. Sniper'ı. Kameraya ne oluyor? Şu arabayı alalım. Aynısı zaten. Bayağı kötü öldü çünkü. Ben çıkamıyorum. Ya. Öldüm ben. Öldüm. Öldüm ben öldüm. Ben yokum artık, öldüm. Kaç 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 kaç. Şu polislere çarparsam çok iyi olur ya. Çarptım. Uuu, motor var.
Kamera var. Bir dakika. Jet ski varsa bineriz burada. Jet ski var galiba. Da suya gitsin. Evet var jet ski. Oha nasıl öldüm lan? Nasıl öldüm lan? Çok yavaş gidiyordu arabaya. Atladım öldüm. Oha çok yavaş gidiyordu ama araba. Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar şimdi bir silahçıya gidelim. Paramız yetmezse. Kaç paramız var bizim? Sıfır dolar mı? Daha geçen oynadığımda arkadaşlar ben yedi yüz dolarım falan vardı. Mesela ben şunları öldürerek alırım da birkaç dolar.
Citizens reporting assault with a deadly weapon on uh, Dorset Drive in Rockford Hills.
Bayağı kişi öldürdük. Bayağı para, bayağı para var. En azından bir kaç dolar çıkar?
Citizens report assault with a deadly weapon on Dorset Drive in Rockford Hills.
yüz dolar çıkar bunlardan. Çok şiddete para yokmuş diyeceğim. yirmi bir dolar geldi. Şu paraları alayım. iki dakika videoyu durduracağım. Tamam, kaç dolarımız oldu? Giremiyorum. seksen beş.